Evet. Bir vanilya waffle buluşmasında daha birlikteyiz. Arkadaşlar el sallayın. Videoyu alıyoruz. <laughs>
Hiçbir şey yok. Hop çekiyor.
Evet, el sallayabilirsiniz arkadaşlar. Çekimdeyiz. Merhaba.
Verdiğin zarflar işe yaramış.
İşte waffle'cımız Kuzey ve Saime.
Her şey süper. Abi Poyraz geldi.
Vanilya waffle. Hemen şöyle bir gösterelim. Bizde her zaman muhabbet, sohbet gırladır.
Çekim moduna girdi.
Aynen öyle arkadaşlar. Evet, zaferler de geldiğine göre kadro tamamlanmıştır. Baba.
Gençler size yer var mı ya?
Size yer yok bu tarafa. Oo, Poyraz da gelmiş. Poyraz merhaba de.
Merhaba.
Hoş geldin kardeşim.
Ne yapıyorsun? Korna bozuldu, korna çalamıyorum.
Evet. Fiddle'lar yine aynı yerdeler. Farklı motorları başka yerlere attık yine. Tabi grup büyüdükçe artık sadece Fiddle'lar yok. Bir sürü dostumuz, arkadaşımız var. Gördüğünüz gibi. Bu da grubumuzun muzuru Mesut. Grubun en muzur adamı.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Ben gelmedim. Bak Uzunlara gittik. Ben
Bir dakika, bir dakika, tartışmayı çek, çek, çek. Adam, adam markete diye. Yenge markete diye evden çıktı, bak nerede. Hop çekemedim, pardon.
Burada market yok mu? Market
Dur ya. Direkt.
Emre! Emre!